Recep Tayyip Erdoğan şüphesiz bugün dünyanın en itibarlı ve güçlü lideri ve devlet adamıdır.
AK Parti Samsun İl Başkanı Ersan Aksu düzenlediği basın toplantısında basın mensupları ile bir araya geldi.
Dünyadaki dengelerin ve güç merkezlerinin değiştiği günümüz küresel siyasetinin adaletsiz düzenine karşı dünya beşten büyüktür diyerek daha adil bir dünyanın mümkün olduğunu tüm dünyaya, tüm insanlığa haykıran bir liderdir o.
Aksu yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 10 Aralık Cumartesi günü toplu açılış töreni için Samsun'a geleceğini belirtti.
İlçelerimizde gerçekleştirilen yatırımların toplu açılışının yapılacağı mitingde hemşehrilerimizle kucaklaşmak amacıyla Samsun'a geliyor. Türkiye yüzyılının inşa ve ihya süreci başlamıştır artık. Türkiye yüzyılı huzurun yüzyılıdır. Türkiye yüzyılı üretim, istihdam ve ihracatın yüzyılıdır. Samsun mitingleri kuruluşundan bu zamana kadar hep coşkulu ve heyecanlı olmuştur. İlk mitingimiz iktidar yürüyüşünün habercisi olmuş, sonraki mitinglerimiz ise güven ve istikrarın muştusunu getirmiştir. Her seçimde en yüksek oyu vererek Cumhurbaşkanımıza desteklerini esirgemeyen kıymetli hemşehrilerimizin yine yüreğini ortaya koyarak Cumhurbaşkanımıza çok büyük destek vereceğinden eminiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Samsun'da düzenlenen TEKNOFEST öncesi program yoğunluğu nedeniyle Samsun mitingini ertelemişti.
Haydi Samsun diyorum. Kurtuluştan şahlanışa başlasın Türkiye yüzyılı demeye. Haydi Samsun diyorum. Ülkemizin birlik ve bütünlüğüne karşı sinsice düşmanlık edenlere, FETÖ, PKK ve benzeri bilumum terör örgütlerinin ağababalarına Cumhuriyet Meydanı'ndan güçlü ve anlamlı bir mesaj vermeye.